Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde gecenin saat üçü, canım sıkıldı öyle, ben de ders çekmek istedim. Daha doğrusu bir de istekler falan olunca sürekli arkadaşlardan. Bugünkü arkadaşlar Laravel'de mesela bir şöyle bir şey yapacağız. Gerçi şu anda açık değil ama onu da söyleyeyim. Users adlı tablom var. Mesela örneğin böyle bir şey olsun. İşte örneğin on beş olsun. Ve biz arkadaşlar U R L'den bu on beşi nasıl okuyabiliriz? Gelin görelim. Şimdi çok basit olması açısından bir e, get yapalım ve örneğin şu anda users bu şekilde. Bir de artık parametre nasıl olsun, nasıl arkadaşlar süslü parantezi açıp örneğin ben buna I D diyorum. Ve bu şekilde hatırlarsınız arkadaşlar, buraya controller ismi, işte controller ismi, örneğin şu anda ne çalıştıralım? Ders adlı bir e, controller olsun ve onun içine de ve onun içine de mesela ne yazalım? Pardon, onun içinde de örneğin işte atıyorum e, U R L işte param diye bir e, parametre, U R L parametre diye bir metodum oluşsun arkadaşlar. Şimdi bunun için bir kere M S DOS'tan ne oluşturacağız? E, ders adlı bir e, bir controller. Burada M S DOS komut sistemini açalım ve bir komut verecek. Bunu nasıl veriyordu? Öncelikle C D desktop, yani ben bulunduğum çalışma e, klasörüm bu. C D Laravel tab tuşuna basıyorum ve C D benim M V C klasörüne gidiyorum. Burası benim çalışma klasörüm. P H P burada şöyle yapalım arkadaşlar. Sizler de bunu net görebilmeniz adına aynı zamanda P H P Artisan arkadaşlar make controller. Artık bundan sonra kontrol ismi, kontrol ismi neydi? Derste bu şekilde Enter'a tıklayalım. Artık bakalım create successful dedikten sonra işimiz tamamdır arkadaşlar. Biraz maalesef geç e, cevap veriyor. Bekleyeceğiz. Başka çaremiz yok arkadaşlar. Yani birazdan o oluşturacak. Burada evet, çünkü e, geç vermesinin en büyük sebeplerinden birisi arkadaşlar. Şu anda biz P H P Artisan serve komutunu vermedik. Buradan P H P Artisan serve komutunu vererek Laravel'i bir başlatalım bakalım. Evet, çünkü neden? Burada C D desktop yolunu belirtelim. C D Laravel burada yolunu belirttim. C D benim site diyerek benim M S burada P H P Artisan serve diyerek arkadaşlar Laravel'i başlatıyoruz. Laravel başladıktan sonra arkadaşlar bakın hemen controller oluşturmaya başardı. Burada gelelim arkadaşlar. Burada ders nokta P H P'yi bir açalım. Artık bu bizim e, kontrol ismidir. Peki burada public diyelim, artık sıkıntı olmaz. F-, e, function ve e, bizim metodumuzun ismi neydi arkadaşlar? Kontrol S yapalım. Bir router nokta P H P U R L parametreydi ismi.
Pardon, buraya biz yazalım. U R L artık parametre bir yazalım. Şimdi çok basit bir şekilde arkadaşlar U R L parametresini okuyabiliyoruz. Bakın burada süslü parantezlerimizi açtık. I D değil mi? Geliyoruz. Nerede kullanacaksak buraya parantez içinde artık parametre olarak I D. Örneğin şu anda echo diyelim. Ee, gönderdiğiniz gönderdiğiniz işte param gönderdiğiniz param e, işte bir boşluk bırakıp hatta şu boşluk bırakıp arkadaşlar burada ne vereceğiz? Artık I D vereceğiz. I D verelim arkadaşlar. Tamam, burada sıkıntı yok. Burada ile bize al diyor. Bir sayfamızı bir yenileyelim arkadaşlar. Biraz maalesef bazen böyle geç çalışıyor arkadaşlar. Bu arada e, bizim şey çalışıyor mu? Evet, şu anda function dedi arkadaşlar. Syntax error hatası ders nokta P H P on birinci satırda diyor. Bakalım ders nokta, evet, burada bir sıkıntımız var. Fonksiyon bu şekilde arkadaşlar. Sayfamızı bir yenileyelim. Bir bakalım. Bakın gönderdiğiniz parametre on beşi ekrana verdi. Bakın gönderdiğiniz parametre on beşi ekrana verdi. Biz burada dört yüz bin böyle bir sayı verelim. Ya da işte örnek Dılo abinin yeri diye bir parametre görelim. Bakın Dılo abinin yeri bir parametre oldu. İkinci bir parametre olsa arkadaşlar, örnek başka bir parametre daha göndermek istiyorum. Buna slash atıp bu parametrenin ismi ne olsun arkadaşlar? Örneğin e, burada par diyelim. Yani burada par olsun. Kontrol S yapalım. Gene almak için hangi modelde de alabilirsin. Bu şekilde par ve isterseniz bakın şuraya bir boşluk atıp arkadaşlar buraya da dolar par yazabilirsiniz. Örneğin mesela ileride veri tabanı işlemi yapacağız. O yüzden şu anda bir hata verecek. Neden? Çünkü arkadaşlar bakın varsayılan sıfırla ben burada e, router P H P'de şöyle bir şey yaptım. üç e, tane parametre olacağını söyledim. Users, işte iki tane parametre, bir de users. Dolayısıyla ben şu anda users'tan sonra bir tane parametre gönderdiğim için hata verdi. Birinci parametre, ikinci parametre on beş, on beş. Bakın on beş, on beşi verdi. Buraya örnek başka bir şey. Buraya da deneme yazarsak artık ne yapabiliriz? Gördüğünüz parametre artık bu şekilde okunabiliyor. Yani ileride biz me-, mesela veri tabanı işlemi yapacağız. Kullanıcı buradan girecek mi? Users mesela veya users admin. Örneğin bu parametreyi okuyacağız. Şu anda admin, işte bu da param diyelim. Bakın users admin par şeklinde oldu arkadaşlar.
Bu ders burada bitsin. Çok basit arkadaşlar. Artık burada süslü parantezi açıp bakın route get kısmında ismini yazıp artık nerede kullanmak istiyorsanız işte o controller'da parametre olarak dolar işte isim olarak artık gönderiyor. Örnek veri tabandan bir şey çekebilirdik. İleride mesela e, where diyeceğiz. Mesela where diyeceğiz. İşte I D'si eşittir I D ise işte her şeyi çek gibi bir uygulama veri tabanından çekeceğiz. Takipte kalın arkadaşlar. Bugün işte küçük bir basitti ama önemli bir dersti. Öğrendikçe sizlerle paylaşıyoruz. Biz de kendimizi geliştiriyoruz arkadaşlar. Ee, bir de çok unutkan bir insanım. O yüzden kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar, derslerimizin devamı.